Sürtünmesiz yatay bir zeminde O noktasında duran 10 kilogram kütleli K bloğuna yatay doğrultuda 100 Newton büyüklüğündeki F kuvveti şekilde görülen doğrultuda uygulanmaya başlanıyor. Tam bu anda bu cisimden 225 metre uzaklıkta bulunan L cismi de 20 metre bölü saniyelik sabit hızla K cismine doğru harekete başlıyor. Buna göre K ve L noktasal blokları O noktasından kaç metre uzakta karşılaşırlar? Bakın L'den uzaklığına X diyelim. Diyelim ki bu noktada karşılaşsınlar. O'dan uzaklığına ise 225 eksi X demeliyiz. Şimdi L cismi sabit hızla hareket ediyor. X eşittir 20 çarpı T olur. K cismine ise 100 Newton'luk kuvvet uygulanıyor. Dolayısıyla F eşittir M çarpı A'dan 100 eşittir kütlesi 10 verilmiş 10A <clears throat> A eşittir 10 metre bölü saniye karelik ivme ile hareket eder. Bu durumda bakın 225 eksi x eşittir ve 0t artı 1 bölü 2 AT kare formülünden ve 0t ilk hızı olmadığından dolayı 0'dır. 225 eksi x eşittir 1 bölü 2 a yerine 10 yazıyorum t kare. Bakın burada x'i getirip burada yerine yazarsam 225 eksi 20t eşittir 5t kare. Soldaki denklemi sağa atıyorum. 5t kare artı 20t eksi 225 eşittir 0 olur. Her tarafı 5'e bölelim. T kare artı 4t eksi 45 eşittir 0. Evet, burayı bakın 9 ile eksi 5 ile çarparsam çarpımları eksi 45 toplamları artı 4'ü verecektir. T eksi çıkamaz. Dolayısıyla t eksi 5 eşittir 0'dan t eşittir 5 saniye bulunur. Bu durumda bakın x eşittir 20 çarpı t t'nin yerine 5 yazarsam 20 çarpı 5 100 metre bulunur. Bu mesafe 100 metre ise bu mesafede 125 metre olacaktır. Bize O'dan uzaklığı sorulduğu için 125 metre deriz. Doğru cevap C seçeneği olur.